Gazi'nin bugünkü yaşını x olarak isimlendirirsek, Giray'ın bugünkü yaşı üç katı, yani üç x olacak. altı yıl sonra Giray'ın yaşı ne olur? üç x artı altı, Gazi'nin yaşı da x artı altı olur. Diyor ki birincisi ikincisinin iki katı olacaktır. Yani üç x artı altı, x artı altının iki katı olacaktır. üç x artı altı eşittir iki x artı on ikiden x eşittir altı buluruz. Buna göre bugünkü yaşları için altı ve on sekiz diyebiliyoruz. iki yıl önceki yaşları toplamı. iki yıl önce Giray on altı, Gazi de dört yaşında olacağından aradığımız cevap yirmidir. Doğru cevap D seçeneğidir. Sorumuzun cevabı x olsun. X olsun. Babanın x yıl sonraki yaşı otuz üç artı x, oğlunun x yıl sonraki yaşı da yedi artı x olacaktır. Bizim isteğimiz baba oğlunun üç katı olsun. Baba oğlunun üç katı olsun. Buna göre otuz üç artı x eşittir yirmi bir artı üç x demeliyiz. iki x eşittir on ikiden x eşittir altı buluruz. Doğru cevap B seçeneğidir. Ada iki bin onda beş yaşındaysa iki bin on üç yılında yani üç yıl sonra sekiz yaşında olacaktır. Cemil de iki bin on sekiz yılında on iki yaşındaysa beş yıl önce yedi yaşında demektir. Şimdi iki bin on üç yılındaki yaşlarını hepsi için söylemiş olduk. Bundan x yıl sonra, x yıl sonra Banu'nun yaşı yirmi artı x olacaktır. Banu yirmi artı x. Cemil'in yaşı da, Cemil'in yaşı da yedi artı x olacaktır. Banu Cemil'in iki katı olsun istiyoruz. yirmi artı x eşittir iki çarpı yedi artı x. Buradan on dört artı iki x eşittir yirmi artı x. Öyleyse x'i altı olarak buluruz. Öyleyse iki bin on üçten altı yıl sonra sekize altı ekleyelim on dört. yirmiye altı ekleyelim yirmi altı. Şuna da altı ekleyelim on üç. Bakın burada zaten istediğimiz var. Onu hemen vurgulamış olayım. Sorulan şu: Ada kaç yaşındadır? Ada on dört yaşındadır. Doğru cevap C seçeneğidir. Mehtap beş yıl sonra doğacak olsa yaşı beş küçülür. Sevtap bir yıl önce doğsa yaşı bir büyür. Bu durumda yaşları toplamı yirmi bir olacakmış. Bu ikisinin toplamı yirmi bir. Yani M artı S'yi biz buradan yirmi beş olarak hesaplamış oluruz. Mehtap ile Sevtap'ın yaşları farkı yedi. M eksi S de yedi olduğuna göre bu ikisinden çözüm yapacak olursak taraf tarafa topladığımda iki M eşittir otuz iki, yani M eşittir on altı olur. M on altı ise S de, yani Sevtap'ın bugünkü yaşı da dokuz olacaktır.
O zaman hemen bugünkü yaşları için on altı ve dokuzu yazalım. on altı ve dokuzu. Kaç yıl önce? Bunun cevabı x olsun. O zaman x yıl önce on altı eksi x, öbürü de dokuz eksi x olacaktır. Mehtap Sevtap'ın iki katı olsun istiyoruz. O zaman eşittir iki katı diye denklemimi kurdum. on altı eksi x eşittir on sekiz eksi iki x'ten x eşittir iki bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. üç kardeşin yaşları dört yılda üç çarpı dört eşittir on iki artar. on iki artar. O zaman şimdiki yaşları toplamı için ne diyebiliriz? yirmi yediden, yirmi yediden e, bu on ikiyi çıkaracağız. on ikiyi çıkaracağız. Bu da on beş olur. Şöyle üç tane çizgi çekelim. Toplamları, toplamları on beş demektir. Ee, en büyüğün bugünkü yaşı en az kaçtır demiş. Bunu çözebilmek için önce yaşlarını eşit seçiyorum. Ancak yaşları birbirinden farklı ve büyük küçük muhabbeti yapabilmek için bunu bir artırıp bunu da bir azaltıyorum. Yani yaşları ardışık seçiyorum mümkünse. O zaman sorumuzun cevabı altıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Üçer yıl arayla doğmuş üç çocuğun yaşlarını x eksi üç, x, x artı üç diye düşünebiliriz. Bu durumda toplamda, hatta şimdiki toplam diyelim. Şimdiki toplam üç x olacaktır. Buna göre beş yıl sonra çocukların yaşları toplamı, şu üç x'i bir yazayım, artı her çocuk beş artacağı için üç x artı on beş olur. Bu annenin yaşına eşit olacakmış. Şimdi anne şu anda, anne şu anda elli iki ise annenin beş yıl sonraki yaşı da elli yedi olur. O zaman biz üç x artı on beşi elli yediye eşitlemeliyiz. Yani üç x eşittir kırk iki. X değeri de bugün buradan on dört bulunur. En büyük çocuğun yaşı bugün ne kabul etmiştik? X artı üç kabul etmiştik. X artı üç. Bu da on yedi demektir. Doğru cevap E seçeneğidir. Yaşları farkı değişmez F diyelim. Bugünkü yaşı dört katı olacak dört F diyelim. sekiz yıl sonra annenin yaşı dört F artı sekiz olur. Çocukları yaşları farkı değişmez. dört F artı sekiz F'nin beş katı olacakmış. Bu eşittir beş F diyebiliriz. Buna göre bir kere daha yazayım. dört F artı sekiz eşittir beş F. Peki. Buradan F kaç çıkar? sekiz çıkar. Annenin bugünkü yaşı dört F. Annenin bugünkü yaşı dört F. E, iki çocuğunu da yaşları farkı sekiz olacak şekilde en az ne seçelim? E, dokuz ile bir olarak seçelim. F'yi de sekiz bulduğum için şu da otuz iki olacaktır. Dolayısıyla cevap da kırk iki olur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Oran iki bölü beş verildiğine göre Hamdi'nin bugünkü yaşına biz iki K diyelim. Dedesinin bugünkü yaşına da beş K dememiz gerekir. altı yıl sonra bu oran için ne yazılabilir? iki K artı altı bölü beş K artı altı yazılabilir. Bunun dört bölü dokuz olacağı söylenmiş. İçler dışlar çarpımı on sekiz K artı elli dört eşittir yirmi K artı yirmi dört dedik. iki K eşittir otuzdan K'yı kaç buluruz? on beş buluruz. Demek ki bugünkü yaşları otuz ve yetmiş beş. Hamdi doğduğunda dedesi kaç yaşındaydı? Dedenin yaşından Hamdi'nin yaşını çıkararak cevabı söyleyebiliriz. Bu da kırk beştir. Doğru cevap A seçeneğidir. Oran üç bölü yedi olarak söylendiğine göre Aslı'nın bugünkü yaşına üç K, Ömer'in bugünkü yaşına yedi K diyebiliriz. Diyor ki, hatta şuraya da yazalım. Aslı, Ömer diyelim ve yaşlarını bugün için, bugün için üç K'ya yedi K diye yazalım. Tamam. Aslı Ömer'in bugünkü yaşına gelsin. Yani yedi K olsun. E ne kadar yıl geçmiş oluyor? Gördüğünüz üzere dört K yıl geçmiş oluyor. Buna da dört K eklersem Ömer'in yaşı on bir K olacak demektir. Yaşları toplamı elli dört olacakmış. Yani şu ikisinin toplamı on sekiz K, elli dört olacaksa K üç olacak demektir. Yaşları farkı kaçtır? Bu yıllara göre değişmez. Dolayısıyla başlangıcı yani bugünü dikkate almamız yeterli. yedi K ile üç K'nın farkı dört K'dır. K da üç olduğu için karşılığı on ikidir. Doğru cevap D seçeneğidir. dört yıl önce ile bir yıl sonra arasında beş yıl var. beş yıl var. Kişi sayısı değişmediğinden burada ortalama da, ortalama da beş artar diyebiliriz. beş artar. Peki o zaman şu A'ya A'ya beş ekleyip iki A eksi yediye eşitleyerek A'yı on iki buluruz. Bu grubun bugünkü yaşlarının e, ortalamasını önce söyleyeyim. Bugünkü yaşlarının ortalaması dört yıl önceki ortalama A yani on iki miydi? O zaman bugünkü ortalama dört artar ve on altı olur. Sorulan toplam, toplamı kaçtır diye soruldu ya. Bu toplamı altıya böldüğümde bu ortalamayı buluyorum demektir. Yani e, toplam on altı çarpı altıdan doksan altı olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Biz erkeklerin yaşlarının toplamını, toplamını ortalamayı yani kırkı erkek sayısıyla çarparak söyleyebiliriz.
Aynı şekilde kadınların yaşlarının toplamına gelince, bunların toplamına gelince ortalamayı kadın sayısıyla çarparak bunu da söyleyebiliriz. Öyleyse bize sorulan ortalamayı nasıl buluruz? Tüm yolcuların toplamı, tüm yolcuların yaşları toplamı tabii. Onu da söyleyelim. Yaşları toplamı bölü yolcu sayısı. Yolcu sayısı buradan hesaplayabiliriz. Şimdi erkeklerin yaşları toplamı kırk E artı kadınların yaşları toplamı da kırk sekiz K. kırk sekiz K ve bunun E artı K'ya oranı kırk beş olacakmış. kırk beş olacakmış. Peki kırk beş E artı kırk beş K eşittir kırk E artı kırk sekiz K dedik. üç K eşittir beş E eşitliğine ulaştık. Sorulan E bölü K değil mi? O zaman şuradan hemen E bölü K oranını üç bölü beş diye kolaylıkla söyleyebiliriz. Doğru cevap A seçeneğidir. Bugünkü yaşları için A B C diyelim. A B C. Diyor ki e, bugünkü yaşları toplamı seksen bir. Yani A artı B artı C eşittir seksen bir. Alper Cengiz'in bugünkü yaşına gelsin. Yani C olsun. Bu ne demek? Aradan C eksi A yıl geçiyor demek. C eksi A yıl geçiyor demek. Her birine bu değeri eklememiz gerekir. Burası B artı C eksi A. Burası da iki C eksi A olacaktır. Bu durumda Buğra Alper'in üç katı olacak. Buğra Alper'in üç katı yazıyorum. B artı C eksi A C'nin üç katı. Yani B eşittir iki C artı A diyebiliriz. Bunu hemen şuraya yazacak olursam iki C artı A diye. Denklemin son hali üç C artı iki A eşittir seksen bir olur. Cengiz Alper'den büyük, Alper'in yaşı en fazla kaç? Yani küçüğün yaşının en büyük olma durumunu soruyor. O zaman değerleri birbirine yakın seçmeye çalışırız. on beş için on yedi buna en uygun seçimdir. Dolayısıyla Alper'in bugünkü yaşı yani A en az, en fazla kaçtır? on beştir. Doğru cevap C seçeneğidir.